Online ders içeriği oluşturma, Udemy, Teachable ve benzeri platformlar aracılığıyla internet üzerinden para kazanmanın popüler yollarından biridir. İşte adım adım yapmanız gerekenler. Konu seçimi. İlk olarak, online ders içeriği oluşturma konusunda uzman olduğunuz veya ilgili olduğunuz bir konu belirlemeniz gerekir. Konu seçiminde hedef kitlenizi, rekabet durumunu ve öğrencilerin ihtiyaçlarını göz önünde bulundurmanız önemlidir. Ders içeriği hazırlama. Konu belirledikten sonra, online ders içeriği hazırlamak için gerekli materyalleri toplamalısınız. Bu materyaller arasında video dersler, yazılı materyaller, ödevler ve quizler yer alabilir. İçeriğinizi öğrencilerin anlayabileceği bir şekilde sunmaya özen göstermelisiniz. Platform seçimi, derslerinizi paylaşmak için Udemy, Teachable, Coursera ve Skillshare gibi platformlardan birini seçebilirsiniz. Her platformun kendine özgü avantajları ve dezavantajları vardır. Bu nedenle seçim yapmadan önce iyice araştırmanız gerekmektedir. Derslerinizi platforma yükleme, derslerinizi kaydedip platforma yüklemek için gerekli adımları takip etmeniz gerekmektedir. Bu süreçte platformun istediği formatlara uygun bir şekilde dersleri hazırlamanız ve yüklemeniz gerekmektedir. Pazarlama, derslerinizi yükledikten sonra öğrencilerin sizi bulması için pazarlama yapmanız gerekmektedir. Bu, sosyal medya, blog yazıları, reklamlar ve e-posta pazarlama gibi yöntemleri kullanarak yapılabilir. Kazanç, derslerinizi sattıkça platform size bir komisyon ödeyecektir. Bu oran platforma göre değişebilir. Öğrencilerinize sunacağınız kursların fiyatını belirlemeniz gerekir. Bu, kursunuzun uzunluğuna, içeriğine ve platformdaki rakiplerinizin fiyatlarına göre değişebilir. Bu iş fırsatı, birçok avantajı da beraberinde getirir. Örneğin, online ders içeriği oluşturma ile birlikte. Esnek çalışma saatleri, kendi çalışma saatlerinizi belirleyebilirsiniz ve istediğiniz zaman çalışabilirsiniz. Pasif gelir, öğrenciler derslerinizi satın aldığında pasif bir gelir elde edersiniz. Bu, zamanınızın çoğunu üretken bir şekilde kullanmanızı sağlar. Kendi işinizin sahibi olma, online ders içeriği oluşturma işi, tamamen size ait bir iş fırsatıdır. Bu nedenle işinizi kendi yöntemlerinizle yönetebilirsiniz. Geniş kitlelere erişim, internet üzerinden derslerinizi paylaşarak dünya genelindeki öğrencilere erişebilirsiniz. Bu, sınırlı bir coğrafyada değil, dünya çapında bir kitleye hitap etme imkanı sağlar. Özetle, online ders içeriği oluşturma, kendinize ait bir iş fırsatı yaratmak ve esnek çalışma saatleriyle pasif bir gelir elde etmek için harika bir yol olabilir. Ancak, başarılı olmak için kaliteli ve ilgi çekici içerikler sunmanız, tutarlı bir pazarlama stratejisi izlemeniz ve öğrencilerinize değer katan bir deneyim sunmanız gerekmektedir. Ayrıca online ders içeriği oluşturma işi, birçok zorluğu da beraberinde getirebilir. Bu nedenle, bu işe girmeden önce dikkate almanız gereken bazı hususlar vardır.
Bunlar şunlardır. Rekabet, online ders içeriği oluşturma pazarı oldukça rekabetçidir. Dolayısıyla benzersiz ve ilgi çekici bir içerik oluşturmanız gerekmektedir. Pazarlama zorlukları, online derslerinizi pazarlamak, düşündüğünüzden daha zor olabilir. Özellikle doğru hedef kitleye ulaşmak ve onların ilgisini çekmek için doğru kanalları seçmek önemlidir. Teknik bilgi gereksinimi, online ders içeriği oluşturma, bazı teknik bilgilerin gerektiği bir iş fırsatıdır. Video kaydetme, video düzenleme, eğitim materyalleri oluşturma gibi konularda biraz bilgi sahibi olmanız gerekebilir. Güncel kalmak, online eğitim pazarı sürekli olarak değişiyor. Dolayısıyla öğrencilerin ihtiyaçlarını takip etmek ve sürekli olarak güncel kalmak önemlidir. Online ders içeriği oluşturma işi, başarılı olmak için sabır, tutarlılık ve emek gerektiren bir iş fırsatıdır. Ancak doğru içerikleri sunarak, tutarlı bir pazarlama stratejisi izleyerek ve öğrencilere değer katan bir deneyim sunarak başarılı olmanız mümkündür. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.